Merhaba Tesisat Ankara takipçileri. Bugün Ankara'da bir dairedeyiz. E, kameralı cihazla su kaçağı tespiti yapacağız. İlk önce test pompamızı bağladık biz. Tesisatta kaçak var mı yok mu diye. Şimdi sizlerle birlikte bakalım. Normal test pompamız yedi bar, sekiz bar, beş bar dairenin basıncına göre. Bakın test pompamız sabit durmuyor, aşağıya doğru düşüyor. Bu da dairede kaçak olduğunu gösteriyor. Bakın beşin altına doğru indi. Hatta bu bir dakika sonra sıfıra doğru inecek. Çünkü tesisat borusunda patlak olduğu için içerideki suyu boşaltıyor. Basınç da aşağıya doğru eksiliyor. Kombinin altındaki gösterge mantığıyla düşünelim. Eğer kaçak olmamış olsaydı bastığımız basınç yedi veya sekiz stabil olarak kalması gerekiyordu. Şimdi termal kameramıza bakalım. Mevcutta görüyorsunuz, maviyle görmüş olduğunuz alan soğuk su, sarıyla görmüş olduğunuz alan da sıcak su. Ee, karşı tarafta balkonda şofbenimiz var, hermetik şofben. Tesisat o kısma doğru gidiyor. Ee, zeminlerde aşırı derecede su olduğu için maviyle gösteriyor. Ama kaçağımız sıcak suda. Kaçağın olduğu nokta tam şu şekilde. Belki siz anlayamay- anlamayabilirsiniz ama biz yılların deneyimiyle e, kameradaki görüntü şeklini anlıyoruz. Kaçağımız tam şurada. Tam şu noktada burada hat geliyor. Atlama var. Atlamayla tekrar dönüp buradan kombiye doğru gidiyor. Kaçağımızın olduğu nokta bu iki fayansın tam bulunduğu nokta şu alan. Mevcutta biz alanımızı açtık. Mevcutta görüyorsunuz komple su. Burada atlama hattı var diye söylemiştim. Hat buradan kombiye doğru dönüyor. Kaçağımızın olduğu yer tam burası. Daire sahibimiz de burada, o da kendisi de görüyor. Ama mevcutta görüyorsunuz hattın olduğu yer gayet sıkıntılı. Buradan elektrik tesisatı da geçiyor şu an suyun içerisinde. Bakalım nasıl bir çalışma yapacağız.